Arkadaşlar çok güzel bir manzara var. Geldik biz istediğimiz müzeye. Çok heyecanlıyım. Başlıyoruz. on saniye, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Hadi bakalım girebilirsin.
My guest tonight is an artist who works with Lego. That is fantastic. This is Jeopardy.
Let's try the Lego artistry of Nathan Sawaya.
Nathan Sawaya, everyone.
Çok güzel. Güzel bir heykel.
Hi, I'm Nathan Sawaya, and welcome to the Art of the Brick. Here in Barcelona.
Çok güzel yapmış. Nathan Sawaya mıydı? Sawaya mıydı?
Hi, I'm Nathan Sawaya, and welcome to the Art of the Brick. Here in Barcelona. We're about to go in and see that I've created.
Neymiş bu? Bunu anlamadım ama neyse. Baca, bacak ve ayağa benziyor.
I create art out of Lego bricks.
Bu
It's fun.
Çok güzel olmuş.
Snapping into place. I got my first Lego set.
Var ya, hepsi Lego'ya. <laughs> Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Burada ne yazıyor? Yes yazıyor. Bu da bir kalem. Satranç tahtaları. Bu benim Instagram'a koyduğum ilk fotoğraftı. Çok seviyorum. Bunun gerçeğini gördüm ya. Gelelim. Bu nereye yapmış? Aa, bunların hepsi insan. Ay kolu dökülmüş ha. Ya adam muhteşem yapmış ya. Yok böyle bir şey. Buralara geçelim. Ha, tırnaklarını bile yapmış. Kalem adam. Çok güzel. Aa, bir shop gibi bir yer vardı. Oraya uğradık. İşte sonra geldik yine buraya. Ne, arkadan bir şey görünüyor mudur? Şurada bitmeyen kilise Sagrada Familia var da görünmüyor şimdi. Oh. Anne nasılsın?
Ay çok heyecanlıyım, çok korkacağım diye korkuyorum.
Çok korkacağım diye korkuyorum. Muhteşem bir laf. Aa. Ay, buradan şehir manzarası varmış. Buradan da şey deniz manzarası. Güzel görünüyor.
Burası nasıl görünüyor? Burası böyle görünüyor. Şöyle en yukarı çıkacak mıyız? Daha, daha var. Bence yükseklik korkusu olan bunu izlemez. Dur dur, en üstte az kaldı. Kork. Anne korkma ya. Merhaba arkadaşlar. Şimdi havaalanına, havaalanına geldim. Saat üçte uyandım. Aslında ben zaten de ikide mi ne uyumuştum. Bir buçuk iki gibi. Ama yorgunum. Biraz sonra saat şu an iş, e, burada dört buçuk, şeyde beş buçuk. Ya İstanbul'da öyle. Merhaba arkadaşlar. Ee, işte şu an eve geldim. Bugün yirmi dokuz Nisan ve benim doğum günüm. yirmi sekizinde geldim. Dün geldiğimde uyumuşum. Yeni bir oyun aldım. Çok farklı ama muhteşem bir oyun. Neyse öyle. Bugünlük bu kadardı. Ee, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.